Pek hayatım yok.
Güneykaya Beldesi tanıtım gönüllüsü. Evet kıymetliler, yine Ramazan Bayramı 2025 büyüklerimizi sizlerle beraber ziyaret ediyoruz. Evet, İdris amcamızın hanesini açtı bize, geldik. Evet İdris amcam.
Ben köyden 65'te çıktım arkadaş.
Peki İdris amcam, size kimgil derler?
Bize Gegelgil derler.
Gegelgil.
Soy ismimiz Şanlıdere, Gegelgil derler.
Evet. Babamızın adı ne İdris amca?
Babamın adı Ali.
Ali Şanlıdere.
Ali Şanlıdere. Anamın ismi Emine.
Evet.
6 yaşında kaybettim anamı.
Peki Allah rahmet eylesin.
Amin.
İdris amca, doğum tarihi kaç?
1946.
Evet. Evet. Ne yaptık köyde? Ne zaman gurbete çıktık? Sizin yaşlarda olup da gurbete çıkmayan yok değil mi?
65'te ben köyden çıktım.
Hmm. Nereye? İzmir mi?
İstanbul'a geldim.
İstanbul.
Görenime Efendi'nin kursuna geldim ben burada.
Hmm.
Orada bir sene kaldım.
Evet.
66'nın 7. ayın 25'inde asker oldum.
Ha, buradan gittin.
Burada muayene oldum.
Evet. O zaman askerlik kaç seneydi?
24 ay.
24 ay. Hmm.
Şeyde Fatih Camisi'nin önünde müftülük şimdi.
Evet, doğru.
Orası yabancı şubeydi. Orada muayene oldum.
Ha, orası askerlik şubesiydi.
Ha, orada muayene oldum bilmiyorum.
Hmm.
Oradan hatta Bekir Karahan'la gitmiştik biliyor musunuz? Bekir Karahan.
Çakmaklıyla.
O da bizim arkadaşımız ya, Kur'an kursundan beraber gittik oraya.
Ha. Evet, evet.
Orada gittik, muayene olduk işte. Asker olduk. 24 ay askerlik yaptım.
Hmm.
Önce buraya asker oldum. Maslak'a, ondan sonra Hakkari'ye gittim. Van'a gittim.
Evet.
Yani Beytüşşebap'a, Yüksekova'ya, buralarda gezdim ben.
Epey gezmişsin. Oo.
Seyyar süvari jandarmasıydım ben. Hep at üstünde.
Hmm. Vay.
Hep at üstündeydim ben.
O zaman süper ata binersin Adem.
Yani 24 ay ben at kullandım.
Görüyor musun?
Öğlene kadar atlı eğitim, öğlenden sonra yaya eğitim.
Vay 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 vay.
Yani Ayaz Dağı'nın o üstü bellerde hep eğitim yaptık biz.
Hmm.
Hemen şu karşı sağ tarafta mesela boşluktu oralar bütün. Oralar şimdi askeri yapıldı.
Evet.
Oralarda askerlik yaptık biz.
Sonra ne yaptın İdris amca askerden sonra?
Askerden sonra geldim efendim. Bana dediler ki ben gelip aslında burada görev alıyordum ben.
Yani Diyanet'ten mi? He.
Diyanetten görev alıyordum. Burada hem adamımız vardı
Evet. Evet.
Gönen Mehmet Efendi tarafından hem de çok şeydi.
Hı hı.
Babamla annem rahmetli bizim bir yerden gelirimiz yok dedi. Kardeşlerim vardı. Sen İzmir'e gideceksin.
Evet. Hı.
Giden gitmem. Ben gitmeyeceğim dedim, direttim.
Evet.
Rahmetli İsa dayım bizi eve çağırdı. Kulağıyla İsa Pehlivan.
Hı. Hı.
Şey de gelmişti, İbo Pehlivan. O da kaynıydı biliyor musun Seyitgil'in?
Evet. Hı.
Ondan beraber gidince orada vardık işte biz her gittiğimiz yerde bir Kur'an okur, bir sofra duası yaparız. Bizim mesleğimiz o.
Evet, evet.
O zaman ona söylediler. Rahmetli İbo dayıya. O da İzmir'de bir numaraydı yani bizim köylülerin içinde İbo Pehlivan.
He. Evet.
Dedi ki madem enişte diyordu babama.
Hı.
Analığımdan ötürü.
Evet, evet.
Anamdan da ötürü enişte diyordu. Onların bir akrabalığı varmış. Ne derece de bilemiyorum artık.
Hı.
Bana dedi ki İdris dedi sen eniştemi dinle.
Evet.
Halam kızını da dinle. Sen İzmir'e gel. Bir dedi emekli müftü var Konyalı dedi. Benim adamım gel sana bir görev alırız dedi.
Hı.
İzmir'e gittim efendim. Mehmet Eminler diye bir işe beni amcamın oğlu götürdü. 20 lira yemeğe ha babam çalış. Ramazan'da kahvede beni yakaladı dedi. Bu sene gel bizim Ramazan'ımızı kıldı Eski İzmir'de.
Evet.
Gittim yarısını ben kıldım. Yarısını bir hafız vardı şeyli. Erzurumlu. Tanıştık onunla da.
Anladım. Peki sonra ne oldu? Orası olmadı. Oradan
Orası bir iki sefer gittik müftüye.
evet.
Müftüde bir şey geçerlilik yok.
Hmm.
Olmadı.
Sonra İstanbul'a mı geldin?
Gidemedik. Ben de bayağı sinirlendim yani.
Evet.
Kazancı herife gönderiyoruz. Herif güzün geliyor, alıyor, götürüyor falan.
Evet.
En son efendi güzün bir de geldi dedi ki oğlum ben seni köye götüreceğim. 2 sene gelmedim İzmir'de.
Evet.
Ondan sonra ben gitmeyeceğim baba hele buradayım falan filan. İlle gel gözüm gittik. Bizi hemen paldır küldür nişanladılar.
Evet.
Hani babanın görevi bizim köyümüzde biliyorsun.
Öyle öyle.
Her rahmetliyle nişanladılar. Onu da babası kimseye vermiyordu. Bir babanın bir kızı.
Evet.
Ondan yaşlısı da yok.
Hmm.
12-13 yaşından nişanlıyorlar.
Evet, evet.
Ben o zaman nişanlanırken 17 yaşındaydım. Düşünebiliyor musun?
Hmm. Ama İdris amca bak demek ki sen de ne kıymetli adammışsın ki tek kızı sana vermişler ha.
Ama bak ben kendimi methetmeyeyim. Adam gibi adamıdım ben ha.
E dedim bak şimdi ben dedim ya.
Öyle yalan, hilaf arama.
Evet biliyorum.
Ne demek istediğimi anladın mı? Camide ezan okurum, müezzinlik yaparım, hoca sever. Rahmet Turan Hoca.
Evet.
Bütün hocalarından benim itikatim var.
Evet.
Nereye gitsem, Kargın'a gitsem Kargın'da da öyle.
Ya İdris amca, biz senin dizinin dibinde büyüdük. Onlar doğru.
Ya şimdi onun için
Şimdi İdris amcam, senin hayat çok uzun ama bizim video çok kısa.
benim hayatım uzun abi, uzun.
Sen şimdi Güney Kayalara ne dersin? Mesaj olarak ne söylersin?
Allah diyorum sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Birlik, beraberlik versin.
Amin.
Muhabbetlerini artırsın.
Amin.
Allah hayırlı kazançlar nasip etsin Yüce Mevla.
Amin.
Sağlık, sıhhat başta ne diyeyim kardeş?
Eyvallah. Sağ olasın İdris amcam.
Sen de sağ ol. Allah razı olsun cümlemizden kardeş.
Evet kıymetliler. Güneykaya'da doğulur, İstanbul'da yaşanır.